Ya eyyühellezine amenu tekullaha ve zeru ma bakiye miner riba in kuntum müminin. Ey iman edenler! Yaradana, onun son ilahi emirler ve yasaklarını muhtevi Kur'an'a ve ahiret sorgulamasına inananlar, ve zeru ittakullah, Yaradan'ın emirlerine ve yasaklarına aykırılıktan korunun. Ve zeru ma bakiye miner riba. Faizli kazançları bırakın. Ve zeru ma bakiye miner riba in kuntum müminin. Eğer iman ediyorsanız, eğer Yaradan'a inanıyorsanız, Yaradan'ın huzurunda sorgulanacağınıza iman ediyorsanız, faizli kazançları bırakın. Sevgili kardeşlerim, görülüyor ki hitap iman edenlere ve ikinci uyarı, eğer inanıyorsanız bırakın. Sevgili kardeşlerim, iman erdemdir. İman asalettir. İman yüceliktir. Bu yüceliği ihraz edememiş olan, ilkellikte sürünen insanlar faiz yasağını uygulayamazlar. Faiz ilkelliğin belirtisidir. Kur'an dilinde cahiliyetin yansımasıdır. İlkel olan fertler, cahiliyet uygulaması içinde olan toplumlar faize tavır koyamazlar. Faize tavır koyabilmek o erdem işidir. Asalet işidir, yücelik işidir. Ve yalnız dünyayı değil, ebedi hayatı da kucaklama işidir. Onun için Yaradan, ey iman edenler, inanıyorsanız bırakın bu faizi uygulamayı. Fe illem tef'alu, eğer bu faizi uygulamayı, bu sömürü yolu ve yöntemini bırakmazsanız, fe'zenû biharbin minallahi ve rasulih. Allah'ın ve Resulünün size harp ilan ettiğini bilin. Bir diğer anlam, Allah'a, onun peygamberine, yani ilahi düzene savaş açtığınızı bilin.
Ve in tüptüm felekum ru'usu emvalikum. Eğer faizli kazançtan geçerseniz, onu dışlarsanız ana paranız sizindir. La tazlimune ve la tuzlamun. Eğer bu sömürü, cahiliyet uygulamasını bırakırsanız, la tazlimune, faiz alma yoluyla zulmetmiş olmazsınız. Ve la tuzlamun, ana paranızı korumuş olmakla da zulme uğratılmış olmazsınız. Sevgili kardeşlerim, faizden vazgeçin ki faiz alıcı olarak zulmetmiş olmayasınız. Kur'an dilinde faiz bir zulümdür. Toplumu sömürmedir. Neden faiz? Neden şirketleşme değil faiz? Etkin ve yararlı bir borsa değil de neden faiz? Hala Türkiye bunu anlayamadıysa anlama istidadını da yitirmiş demektir. Devam edelim ilgili ayetlere. Peki ne olacak? Ana para bizim ama borçlu ödeyemiyor. Ve in kâne zû usratin, eğer borçlu darda ise, aldığı borcu ödeyemiyor ise, fenaziratun ilâ meysara, borçluya ödeyeceği ana kadar süre tanıyın. Efendim şimdi geleceğim. Faizin, zulmün kendisine karşı çıkmıyoruz da oranıyla alakalıyız. Efendim kredi faizlerine uygulanan faiz bir siyasimizin ifadesiyle vahşet ve gaddarlık. E peki karşı çıkalım. Hayır. Karşı çıkılan zulmün kendisi değil, faizin kendisi değil, oranı. Bunu tüketici, tüketici kredisine ve onun iki katına ibla edelim diyorlar. Ana parayı, borcunu ödeyemeyen bunu tüketici kredisiyle nasıl ödeyecek? İslam'ın öngördüğü sosyal adalet, sosyal devlet anlayışı nerede?